Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir mercimek köftesi yapacağız. Mercimek köftemizin malzemelerine geçelim ilk önce. Kırmızı mercimeğimiz var. İnce köftelik bulgurumuz. üç yemek kaşığı kadar domates salçamız var. iki adet kuru soğanımız. dört diş sarımsağımız var burada. Bir bağ taze soğan, bir bağ maydanoz, tuz, pul biber ve kırmızı tatlı biber var. Bir su bardağı kadar yağ kullanacağız, sıvı yağ. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi mercimeğimizi ilk önce yıkıyoruz. Bunu ben suda yıkayacağım. Üzeri geçene kadar sıcak su ilave ediyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Mercimeklerimiz pişiyor artık. Bayağı bir püre haline geldiler. Tavamızın içinde ayçiçek yağımız var. Yağımız ısınıyor. Soğanımızı doğruyoruz. Soğanlarımız ne kadar ince olursa o kadar güzel olacaktır. Sarımsaklarımızı doğruyoruz. Evet, bakın gördünüz. Artık direkt soğanlarımız bol yağın içinde kızarmaya başladılar bile. Karıştırıyoruz şu şekilde. Bulgurumuzu elimize alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bulgurumuzla mercimeğimiz buluştu. Gördüğünüz püre haline geldi. Şimdi bu soğanlarımız kavrulacak. İçine biber salçası, domates salçasını atacağız. Baharatlarımızı atacağız beraberinde. Hatta ben şimdi soğan kavrulana kadar baharatlarımı atayım size. Yaklaşık şöyle iki yemek kaşığı, iki buçuk yemek kaşığı kadar tuzumuzu atıyoruz. Tatlı kaşığıyla bir, iki, üç, dört yemek kaşığı, da beş yemek kaşığı tatlı kırmızı biber atıyoruz. Biz iki kaşık da acı biber atıyoruz, pul biber. Siz bu oranı yükseltebilir ya da düşürebilirsiniz. Bu tamamen sizin damak tadınıza bağlı. Baharat olayı. Şimdi bunu da yediriyoruz.
Bu işlemi daha sonra da yapabilirsiniz. Ama biz burada baharatları e, bulgurla, mercimekle daha güzel buluştuğunu düşündüğümüz için bu şekilde yapıyoruz. Zaten siz de benim bu tarifimi yaptığınız zaman bütün mercimek köftesi tariflerini unutacaksınız. Artık bunu yapacaksınız. Bundan da eminim yani. Soğanlarımız pembeleşti. Ben şimdi salçamı atıyorum. Soğan, kavrulmuş soğanımı, salçalarımı altında kapatayım. Kendime de zarar vermeden bunu karıştırmayı başarabilmem lazım. Tenceremiz biraz küçük. Evet. Karıştırma işlemimiz tamam. Gayet güzel bir kıvam oldu. Şimdi ben bunun kapağını kapatacağım arkadaşlar. Bir saat dinlenecek bu köfte. Bu şekilde bir saat. Hem bulgurlar iyice yumuşayacak, her şeyle tamam olacak. Biz bu arada oradaki taze soğan ve maydanozumuzu doğrayacağız. İçine karıştıracağız. Size o zaman göstereceğiz. Mercimek köftemizi şimdi bir camın içine aldık. Dinlendi. Bir saat dinlendi bu. Güzelce. Bulgurlar iyice yumuşadı. Şimdi maydanoz ve taze soğanımızı doğradık. Karıştırıyoruz. Bu malzemeyi güzelce buluşturacağız. Aynı çiğ köfte gibi hafiften bir yoğuracağız. Yoğurma işlemimiz bitti. Bu şekilde basıyoruz köftemizi. Evet arkadaşlar, mercimek köftelerimizi bastık, güzelce şekillendirdik. Afiyet olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.